Merhabalar arkadaşlar, ben Yakup Hoca. Bugün sizlere basit cümle, birleşik cümle, sıralı cümle ve bağlı cümleyi anlatacağım. Daha önce yüklemin türüne göre, yüklemin yerine göre ve anlamına göre olan cümle türlerini anlatmıştım arkadaşlar. Yine kolay bir konu. ÖSYM'nin daha önce de söylediğim gibi sevdiği bir konu. Kesinlikle arkadaşlar iyi dinlediğiniz zaman anlayabileceğimiz, çözebileceğimiz bir konudur. Hemen başlıyorum. Basit cümle ya da tek yüklemli cümle. Arkadaşlar basit cümle demek yani bir iki kelimeden, üç kelimeden oluşan cümle demek değildir. Basit cümle bir tane yüklem olacak cümlemde. Bakın öğretmenimiz bu konuyu bize uzun uzun anlattı. Anlatmak yüklem arkadaşlar. Bir tane yüklemim var ve bu yüklemin haricinde cümlemin içinde fiilimsi bulunmayacak. İşte tek yüklem olan ve fiilimsi olmayan cümleye biz basit cümle diyoruz. Bu kadar basit arkadaşlar. Öğretmenimiz bu konuyu bize uzun uzun anlattı. Evet, bir tane yüklemim var ve fiilimsi yok cümlemde. Öyleyse basit bir cümledir diyorum arkadaşlar yapısına göre. Evet, ben her akşam bu ıssız sokaktan geçiyorum derken de aynı şekilde arkadaşlar. Geçiyorum yüklemim ve yüklemin haricinde bu cümlede herhangi bir fiilimsi yok. İsim fiil, sıfat fiil, zarf fiil fark etmez. Olmadığı için de arkadaşlar cümleme basit cümle diyorum. Evet, yapısına göre tekrar bu cümleye de bakalım üçüncü örneğimize. Melih iyi bir insandır. Bu cümlenin yüklemi insandır tek başına olmaz. Nasıl insandır? İyi bir insandır. Sıfat tamlaması olduğu için tamlamanın tamamı yüklemdir arkadaşlar. Yani isim cümlesidir bu cümle. Peki yapısına göre bakıyorum. Tek bir yüklem var ve fiilimsi yok. Yine bu cümlemde basittir arkadaşlar. Teyzemi her hafta ziyaret ederim. Buranın yüklemi de birleşik bir fiildir. Ziyaret etmek fiili arkadaşlar. Ve yüklemin dışında herhangi bir fiilimsi unsuruna rastlamıyoruz. Dolayısıyla bu cümlede arkadaşlar basit bir cümledir diyoruz. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Yapısına göre cümlelerimiz. Neymiş? İkincisi birleşik cümle arkadaşlar. Onu da kendi içinde bölmüşüz, ayırmışız. A demişiz girişik birleşik cümle. Az önce söylediğim arkadaşlar, yani fiilimsi olacak bu cümlede. Girişik birleşik cümle demek fiilimsili cümle demektir arkadaşlar. Ders çalışırken ortamın sessiz olmasını isterim. İsterim yüklem. Bakın tek bir cümle var. Tek bir yüklem varsa tek bir cümle vardır. Peki yüklem dışında cümleme bakıyorum. Çalışırken zarf fiil eki var.
Sessiz olmasını derken mayışmakın ma'sı arkadaşlar. İsim fiil eki var. Dolayısıyla bu cümleye basit değil biz birleşik diyoruz. Ama nasıl birleşik? Girişik birleşik arkadaşlar. Fiilimsi olan cümlelere ne diyormuşuz? Girişik birleşik cümle. Yanına yavaşça yaklaşıp bir şeyler söyledi. Söyledi yüklemim arkadaşlar. Peki fiilimsi var mı? Tabii ki. Ne? Kenyalı Asya Emaden Dağı'nda ince ip arakladıkça diye devam eden ekleri hatırlarsınız. İp ekimi almış. Dolayısıyla bu cümlede fiilimsi var. Fiilimsi varsa bu cümle girişik birleşik cümledir. Yapısına göre arkadaşlar. İkincisi şartlı birleşik cümle. Cümlemde SSA olacak arkadaşlar. Yine bir tane cümle olacak. Bir tane yüklem olacak ama yüklemin dışında bir de şart kipekim olacak. Öyleyse bu cümleye ben şartlı birleşik cümle diyeceğim. Tatil uzarsa sınavlar ertelenir. Ertelenir yüklem. Peki yüklemin dışında bakıyorum fiilimsi yok ama uzarsa derken şart kipeki SSA var. Öyleyse bu cümle şartlı birleşik cümledir arkadaşlar. Ki'li birleşik cümle. Arkadaşlar A girişik birleşik yani fiilimsili, B şartlı birleşik cümle, C arkadaşlar ki'li birleşik cümle. Burada iki tane cümle olacak ve bu iki cümleyi ki bağlacım birbirine bağlayacak. Yani burada dikkat edin arkadaşlar, ki'nin olması önemli ama ki cümleleri bağlarsa ki'li birleşik olur. Cümleleri bağlamazsa birleşik cümle olmaz. <clears throat> Anladım ki senden bana fayda yok. Arkadaşlar anladım bir cümledir. Her yüklem bir cümle olduğuna göre senden bana fayda yok. O da ikinci cümlem. Ve bu iki cümlenin arasına ki bağlacı gelmiş. Ki bağlacı iki cümleyi birbirine bağladığı için biz buna ki'li birleşik cümle diyoruz. Kızıl havaları seyret ki akşam olmakta. Evet, Ahmet Haşim'in arkadaşlar Merdiven şiirinden. Kızıl havaları seyret bir cümle, akşam olmakta ikinci cümlem ve iki cümlenin arasına girmiş ki bağlacım var. Son örneğim arkadaşlar. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. İşte kanın kurtarıyor tevhidi bir cümle ve ki'den önceki kısım ne büyüksün, burası da ikinci cümlem ve tam arada arkadaşlar ki bağlacı var. Dolayısıyla biz bu cümleye ki'li birleşik cümle diyoruz. Arkadaşlar mesela şöyle dese Ahmet ki en yakın arkadaşımdır. Bakın ki var, bağlaç olan ki var, Ahmet ki derken ama cümleleri birbirine bağlamadığı için ben ona ki'li birleşik cümle diyemiyorum. Şartım iki cümleyi birbirine bağlaması gerekiyor.
Evet, bu örneğimizde arkadaşlar iç içe birleşik cümle. Yani cümlenin içinde cümle olacak arkadaşlar. Cümlenin içinde iç içe cümle olacak. Atatürk hayatta en hakiki mürşit ilimdir diyor. Atatürk diyor. Ne diyor? Hayatta en hakiki mürşit ilimdir. Dikkat edin arkadaşlar, burada yüklem diyor. Kim diyor? Atatürk özne. Ne diyor? Hayatta en hakiki mürşit ilimdir. İşte bu tırnağın içindeki kısım cümlenin içinde cümle oluyor. Neden? Aslında tırnağın içindeki kısma baktığım zaman hayatta en hakiki mürşit ilimdir. Kendi başına bir cümle ama bu cümle diyor sözcüğüne bağlı ve diyor yükleminin nesnesi durumundadır. Kısacası arkadaşlar iç içe birleşik cümle demek alıntı cümle demektir. Başkasına ait cümleleri aktarıyoruz biz burada. Aktarma cümle demektir. Birleşik cümleyi bugün ne yaptım? Dörde ayırdım. Girişik birleşik, fiilimsili, şartlı birleşik, SSA'lı, ki'li birleşik, ki iki cümleyi bağlıyor. İç içe birleşikte cümlenin içinde cümle bulunuyormuş ve alıntı cümle oluyormuş arkadaşlar. Evet, üçüncüsü sıralı cümle arkadaşlar. Birden çok yüklemli. Biz şu ana kadar neyi gördük? Tek yüklemli cümleleri. Birleşik cümlelerde de tek yüklem arkadaşlar. Yani temel cümle var ve ona bağlı yan cümleler. Ama sıralı cümlede birden fazla yüklem olacak. Yüklemler bağımsız arkadaşlar. Kendi başına her biri bir cümle. Evet. Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır. Bakınız arkadaşlar, baktırır birinci yüklem, yaktırır ikinci yüklem. İki yüklem varsa iki tane cümle vardır. Üç yüklem olsa üç tane cümle vardır. Sıralı cümle demek arkadaşlar aynı duygu ve düşünceyi anlatmaya çalışan, arka arkaya gelmiş, peş peşe gelmiş, virgül ya da noktalı virgülle birbirine bağlanan cümle demektir. İşte burada burası Mart kapıdan baktırır bir cümle, kazma kürek yaktırır ikinci cümle ve iki cümlem birbirine virgülle bağlanmış, dikkat edin, ve ikinci cümle küçük harfle başlamış. Bu iki cümle ortak bir duyguyu, düşünceyi vermeye çalışıyor bize arkadaşlar. İkinci örneğim at ölür, meydan kalır, yiğit ölür, şan kalır. Bakın dört tane yüklem var, dört tane cümle var. Ve bu cümleler birbirine virgül ya da noktalı virgülle arkadaşlar ne yapmış? Bağlanmış. Evet. Sıralı cümleyi genel olarak anladık. Şimdi şuna dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Sıralı cümle kendi içinde bağımlı sıralı, bağımsız sıralı olmak üzere ikiye ayrılacak.
Bağımlı sıralı ne demek? Yine aynı şekilde birden fazla yüklem olacak. Bu cümleler, yüklemler birbirinden virgül ya da noktalı virgülle ayrılacak ve arkadaşlar tek farkı öge ortaklığının olmasıdır. Adam adamdan korkmaz, utanır. Bakın arkadaşlar, korkmaz birinci yüklem, utanır ikinci yüklemim. Ve burada arkadaşlar şimdi bağımlı olabilmesi için öge ortaklığı olması gerekiyor. Bakıyorum, kim korkmaz? Adam korkmaz. Kim utanır? Adam utanır. Özne ortak. Yani korkmaz yükleminin de utanır yükleminin de öznesi aynı. Öge ortaklığı varsa ben buna bağımlı sıralı. Hatta arkadaşlar burada bir tane değil iki tane öge ortaklığı var. Kimden korkmaz? Adamdan korkmaz. Kimden utanır? Adamdan utanır. Yani en az bir tane öge ortaklığı olması gerekiyor ve bunun dışında virgül ya da noktalı virgülle birbirine bağlanması gerekiyor. Dengeli beslenmeliyiz. Süt ve peynir tüketmeliyiz. Bakın arkadaşlar, tüketmeliyiz ikinci yüklem, beslenmeliyiz ilk yüklemim. İki cümle var, virgülle bağlanmış. Peki öge ortaklığı var mı? Kim? Beslenmeliyiz. Kim? Biz. Tüketmeliyiz. Kim? Biz. Gördüğünüz gibi özneler ortak. Öge ortaklığı olduğu için bağımlı sıralı diyoruz. Bağımlı sıralının son örneğini de inceleyelim. Sonra bağımsız sıralıya geçelim. Kitapları kapladım, çantama yerleştirdim. Kapladım. Kim? Ben. Yerleştirdim. Kim? Ben. Peki neyi kapladım? Kitapları kapladım. Neyi yerleştirdim? Kitapları yerleştirdim. Hem öznesi hem de nesnesi ortak arkadaşlar bu iki cümlenin yüklemin. B. Bağımsız sıralı cümle. Bağımsız sıralı da işte arkadaşlar yani öge ortaklığı olmayacak. Evet, aynı duyguyu, düşünceyi anlatmaya çalışan virgül ya da noktalı virgülle birbirine bağlanan cümleler var. Ama herhangi bir ögeleri ortak olmayacak arkadaşlar. Demir ıslanmaz, deli uslanmaz. İki tane cümle var. Peki ne ıslanmaz? Demir. Özne yüklem. Deli uslanmaz. Kim uslanmaz? Deli. Özne yüklem. Bu iki cümlenin herhangi bir ögesi ortak mı? Özne, nesne, tümleç? Hayır. Öyleyse bağımsız sıralıdır arkadaşlar. Yağız atlar kişnedi, meşin kırbaç şakladı. Kişneyen ne? Yağız atlar. Özne yüklem. Meşin kırbaç şakladı. Şaklayan ne? Meşin kırbaç. Burası özne, şakladı yüklem. Herhangi bir ögeler ortak mı? Hayır. Öyleyse bağımsız sıralıdır. Sakla samanı gelir zamanı. Sakla yüklem. Kim? Sen. Gizli özne. Neyi? Samanı. Nesne.
Gelir zamanı, gelir yüklem. Ne gelir zamanı? Özne. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada iki tane cümle var ve bu iki cümlenin herhangi bir ögesi ortak olmadığı için biz bunlara bağımsız sıralı diyoruz. Demek ki sıralı cümle ikiye ayrılıyor. Bağımlı sıralı, bağımsız sıralı. Öge ortaklığı varsa bağımlı sıralı oluyor. Ögeleri ortak değilse bağımsız sıralı oluyor. Evet, son başlığımız arkadaşlar yapısına göre cümlelerde bağlı ya da bağlacı olan cümle. Arkadaşlar sıralı cümleden tek farkı şudur. Virgül ya da noktalı virgülün yerine bağlaç kullanacaksınız. Hemen çocukluk günlerini hatırladı ve gözünden yaşlar damladı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki tane cümle var. Çocukluk günlerini hatırladı bir cümle, gözünden yaşlar damladı ikinci cümlem. İşte bunlar benim yüklemlerim. Peki bu iki cümle birbirine virgülle mi bağlanmış? Hayır, V bağlacıyla bağlanmış. Bağlaç olduğu için buna bağlı cümle diyoruz arkadaşlar. Ya da bağlacı olan cümle diyoruz. İşte burada V'yi kaldırıp yerine virgül koymuş olsaydım arkadaşlar bu cümlem benim sıralı cümle olacaktı. Bağlaç koydum, bağlı cümle oldu. Yani tek farkı bu. Bu kadar basit. Ne doğan güne hükmüm geçer, ne halden anlayan bulunur. Ah, aklımdan ölümüm geçer. Sonra bu bahçe, bu kuş, bu nur. Evet arkadaşlar Cahit Sıtkı'dan. Bakın ne doğan güne hükmüm geçer. Burası bir cümle. Ne halden anlayan bulunur. Burası da ayrı bir cümle ve bu iki cümleyi arkadaşlar ne ne bağlacı, ne ne bağlacı birbirine bağlamış. Bunlara biz tekrarlı bağlaç diyoruz. Ne ne gibi, hem hem gibi, ister ister gibi, ya ya gibi arkadaşlar bağlaçlar tekrarlı bağlaçlardır. Önemli değil tekrarlı ya da tekrarsız olsun. Mesela burada iki cümleyi birbirine bağlamış mı ona bakıyoruz. Ben tam vaktinde gelmiştim fakat o ortada yoktu. Arkadaşlar burası gelmiştime kadar olan kısım bir cümle, fakattan sonrası ayrı bir cümle ve bu iki cümleyi fakat bağlacı birbirine bağlamış. İşte biz buna arkadaşlar bağlı cümle diyoruz. Virgül olsaydı ben tam vaktinde gelmiştim, o ortada yoktu. O zaman da sıralı cümle olacaktı. İşte bu kadar kolay arkadaşlar. Hiç de zor değilmiş gördüğünüz gibi. Artık her türlü soruyu çözebilirsiniz. Şu an temeli alıyorsunuz. Bol test çözerek pekiştirebilirsiniz. Son örnekle bitiriyorum konumu.
Evet. Dalgalandım da duruldum. Evet, koştum ardından yoruldum diye devam eden şarkı sözü hatırlarsınız. Dalgalandım bir cümle. Her yüklem bir cümledir. Duruldum ikinci cümle ve burada D bağlacı var. Bakın arkadaşlar. D da şu ayrı yazılan bağlaç olan D. Ne yaptı? İki cümleyi birbirine bağladı. Dolayısıyla bu cümlem arkadaşlar bağlı cümle olmuş oldu. Evet, dinlemiş olduğunuz için arkadaşlar teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Herkese tavsiye ediniz. Sizlerden gelecek desteklerle ben de daha çok video atacağım. Daha böyle aşka şevke geleceğim arkadaşlar. Beğenilerinizi ve abone olmanızı bekliyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Teşekkürler. Görüşmek üzere bir başka videoda.